Diyarbakır anneleri hususunu çok önemsiyorum. Bakın bu tür masalarda her zaman es geçilen mesele var. Ya bu parti büyük bir ihtimalle o partiye de oy verenlerin içinde bulunduğu Diyarbakır anneleri evlatlarını PKK'dan kopartmak için il başkanlığı önünde mücadele sergiliyorlar 2 senedir. Ya bu neden görülmüyor muhalefet tarafından? Bu niye görülmüyor? Bu niye desteklenmiyor? Bakın o annelerin başkaldırısı PKK'nın sonunu getirecektir. Bu kadar nettir bu hadise. Annelerin başkaldırısı sonucu evlatlarına kavuşan anneleri hep beraber izliyoruz. Bak Türkiye Cumhuriyeti Devleti burada da o annelerin tarafında annelerin işini kolaylaştırmak için o evlatların peşine düşüyor.
Evet.
Hakikaten orada çok ciddi operasyonlar oluyor. O çocuklar bir şekilde ya kendileri kurtuluyorlar ya da devlet tarafından bu PKK'nın pençesinden kurtarılıyorlar. Dolayısıyla o annelerinin çok affedersiniz suratlarına orada işte o habis tükürüklerini sarf eden milletvekillerini, o HDP yöneticilerini biz görüyoruz. Ya böyle bir şey Allah'tan reva mıdır ya? Evladının peşinde koşan annenin o mukaddes suratına sen bu habis sıvını şey yapacaksın. Bu nedir? Bu mesela hangi insan haklarından bahsedeceğiz? Bunu nereye koyacağız biz yani? Hangi anne sevgisinden bahsedeceğiz? Hangi evlat mukaddesatından bahsedeceğiz? <coughs> Hangi bu değerlerimizden bahsedeceğiz? Hangi milli değerlerimizden bahsedeceğiz bu hareketlerin içerisinde?